Dün enteresan bu Ferrero diye bir şirket var biliyorsunuz. E, Nutella'nın aynı zamanda üreticisi e, ve Avustralya'da bir milyon tane fındık ağacı dikmişler ve de videolarını gösterdiler.
Evet.
Ben dün rast geldim yani Twitter üzerinde. E, sonra tabii altındaki tartışmalara da baktım. Türk fındığı ölecek vesaire diye. E, Türkiye'de böyle gelecek planlaması yapılmadan, yani tarım için geçerli bu, insanımız için geçerli bu, su kaynaklarımız için, yeraltı, yerüstü kaynaklarımız için geçerli, hepsi için geçerli bu. Türkiye'de inanılmaz bir gelecek öngörüsüzlüğü var Mahmut Hocam. Böyle olunca elimizde avantaj olarak gözüken her şeyi kaybediyoruz. Bunun en iyi örneklerinden birisi zeytin ve zeytinyağı. En iyi örneklerinden bir tanesi. Şimdi fındık da elimizden gidecek olursa tamam. Mesela şu anda dünyadaki deniliyor ki en kaliteli fındıklardan bir tanesi, evet Türkiye'deki fındık çok kaliteli ama Amerika'nın Kanada sınırında yetiştirmiş olduğu fındıklar var. Ee, Kanada'da yetişen, Amerika'nın kuzeyinde yetişen fındıklar var ve çok kaliteli. Aynı şey mesela e, müthiş, biz şeftalimizle övünürüz ya, işte Türkiye'de Bursa şeftalisiyle, değil mi?
Kayısı
Kayısımızla övünürüz.
aynı zamanda.
Ama bir taraftan da mesela Amerika'da, Georgia'da ve e, South Carolina'da e, müthiş şeftali çiftlikleri var. Ve lezzetleri o kadar güzel, o kadar güzel ki Türk şeftalisinden e, hatta daha iyi diyebilirim yani. Biz sadece olduğumuz yerle kalıyoruz. Ne yazık ki.
Yani gelecek planlaması aslında var ama Türkiye'nin değil. Birilerinin Türkiye aleyhine planlamaları var. Türkiye de ona maruz kalıyor. Mesela bu göçmen, hani ben göçmenlere karşı değilim. Neticede biz de göçmeniz. Suriyelilerin gelmesine de karşı değilim ve en e, kahrolduğum görüntülerden birisi işte İzmir'de galiba üç çocuklu bir Suriyeli kadını dövmüşler. Otobüsten atmışlar. Yani bu hiçbir yönüyle tasvip edilebilecek bir şey değil ama öte taraftan sizin sınırlarınızdan yüzer yüzer, biner biner, on biner gemilerle insanlar hiç denetimsiz geliyorsa burada bir planlama var. Yani kimin planlaması bilmiyorum ama Türkiye'de nüfusu bitirmek için, yani nüfus dengelerini bozmak için, tarımı bitirmek için, fındıkçılığı bitirmek, her şeyi bitirmek için, küçük işletmeleri bitirmek için e, aslında bir planlama var. İktidar bu planlamaya maruz kalıyor. Edilgen veya bir parçası bilemiyoruz. Yani iktidarın içinde bir birileri. Yani Türkiye'de olumsuz manada bir planlama var ve tıkır tıkır işliyor.
Evet, aynen öyle.
Yoksa Türkiye gerçekten hani orta kuşak dediğimiz kuşak vardır. Bu orta kuşak İnsanlık tarihi boyunca medeniyetlerin kurulduğu kuşak olmuş. Niye? Çünkü tarıma müsait. Türkiye tam onun ortasında. Yani hani o coğrafi stratejik konumu Asya ile Avrupa ile Afrika arasında bağlantı olma, geçiş kolları, bunlar jeopolitik konumu. Ama ayrıca da iklim açısından da Türkiye dünyada tarıma, Türkiye, İran, yani o kuşağı alabilirsiniz. Fransa filan böyle o kuşak tarıma en müsait coğrafya. Ve biz şu anda pek çok şeyi ithal eden bir ülke haline geldik. Yani tarım ürünlerini, samanı ithal ediyorsun, buğdayı ithal ediyorsun, eti ithal ediyorsun. Yani eskiden benim çocukluğumda hatırlarım ben, bütün hac mevsiminde Arabistan'da kesilen kurbanlar Türkiye'den giderdi. Erzurum'dan, Erzincan'dan, Doğu Anadolu'dan giderdi ve haçta kesilen o kurbanları karşılardı. Şimdi bakıyorum, yani gündelik et ihtiyacında bile hep dışarıdan geliyor. E keza aynı şey buğday, Ukrayna'dan buğday gelmese bir tarım ülkesi olan Türkiye perişan olacak yani.
Ya.
Rusya'dan buğday gelmese, Kazakistan'dan gelmese, yani zaten hani e, karbon yakıtlarımız yok bizim, petrol yok, gaz yok. Tarımda en azından kendi kendine yeter bir ülkeydi. Bu noktada da bence planlı bir bitirmeye muhatap Türkiye diye düşünüyorum yani.
Evet. Ben siz konuşurken hani Türkiye'nin hep beşer yıllık kalkınma planları olur ya, onlara bakıyorum. Hiç esameleri okunmuyor, o da ayrı bir konu. Beşer yıllık kalkınma planı mı olur, o da ayrı bir konu. Bir dönem çalışmış olabilir, gerçekten işe yaramış olabilir ama bir devlet uzun vadeli projeler yapmak zorunda. Yani mesela İngiltere projelerini yüzer yıllık yapıyor benim bildiğim kadarıyla. Bazı Avrupa milletlerinin yirmi beş ile elli yıllık planlarının olduğunu biliyoruz mesela. Şimdi beş yıllık kalkınma planlarından on birinci kalkınma planı iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç arasında devreye girmiş. Ne içeriyor? Aynı zamanda bunlar gerçekten hayata geçirildi mi? Bunun onuncusunda, dokuzuncusunda, sekizincisinde neler vardı, neler yapıldı? Bunların aslında araştırmasının da yapılması icap ediyor. Ama bu bugün konuşacağımız konulardan biri değil hocam.
O benim alanım biraz da, ben e, kentleşme politikaları beş yıllık planlar üzerinden ve yıllık programlar, onlar beş yıllık planlar vardır, kalkınma planları, bir de yıllık uygulama planları vardır onların.
Hı hı. Hı. Tamam, uygulama planlarını biliyorum ama
Programları vardır. Onlar üzerinden yaptığım doktora tezimi, dolayısıyla bin dokuz yüz altmış üçte başlar, o altmış üçten iki bin beş yılına kadar bütün planları elden geçirdim ve okudum. Kentleşmeyle ilgili. Geldiğim sonuç şu, zaten doktora tezinde de var. Çok güzel planlar yapılıyor, harika. <laughs> Yazılara dökülüyor. Devlet Planlama Teşkilatı vardı. Şimdi kapatıldı, Kalkınma Bakanlığı haline getirildi. Bence gerekli de bir şeydi. Güzel çalışılıyor. En azından hani o planlama teşkilatı doğru datalar topluyordu, veriler topluyordu ki hani siyasetçilerin kararlar, hükümetlerin kararlar alabilmesi nereden nereye geldiğine dair, ama son dönemde o da tamamen etkinliğini yitirdi. Fakat geriye doğru baktığımızda yani altmış üçten itibaren elli yıl mı olmuş oluyor? Kaç? altmış yıl.
altmış yıldır planlı ekonomi var Türkiye'de. Yani bir şekilde yarı planlı, bu da Rusya'dan etkilenerek planlı ekonomiler alınmış bir şekilde. Ama netice itibariyle baktığınızda o planların hiçbir etkisinin olmadığını, uygulanmadığını görüyorsunuz. Ama kapitalist dediğimiz ülkeler, yani planlı ekonomi sosyalist ülkelere aittir normalde. Kapitalist dediğimiz ülkelerin kendilerine göre stratejik planları var ve onlara sadık kalıyorlar. Uyguluyorlar. Maalesef Türkiye'de siyasi istikrarsızlık olduğundan dolayı, uzun vadeli devletin stratejik planları, hedefleri olmadığından dolayı e, bu planlar da atıl kalmış. Yani mesela işte Rusya'nın stratejik planı ne ola geldi hep? Sıcak denizlere inmek. Mesela Türklerin bin yıllık planı şuydu. Hep batıya doğru ilerlemek. Ta Selçuklu'dan itibaren Anadolu'nun e, fethedilmesi, İslamlaştırılıp Türkleştirilmesi, Balkanların filan. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir döneminde böyle bir hedefi, stratejik planı, bu planın alt planları, beş yıllık, üç yıllık planları filan olmadı maalesef. Hep böyle mehter yürüyüşü, iki ileri, bir geri, bir yana, bir sağa, farklı farklı yönlere hareket ederek ülke e, patinaj yapıp durdu maalesef.
Evet. Mesela iki bin yirmi üç için yirmi bir seneden beri iktidarda olan A K P hükümeti ne demişti? iki bin yirmi üçte yirmi beş bin dolar milli gelirimiz olacak demişti. Uçan, havada uçan uçaklarımız olacak demişlerdi.
Evet.
iki bin yirmi üçte semalardaydı işte Türk uçakları, biliyorsunuz. Ahmet Davutoğlu e, pozlar veriyordu, haykırıyordu, höykürüyordu her neyse. E, ama gerçekleşmedi, gerçekleşmiyor. Hatta G yirmi zirvesi, efendim?
Görünmez uçaklar onlar. Görünmez uçak hocam.
<laughs> Görünmez.
Radara yakalanmaz görünmez uçaklar.
Görünmez. Geçen hafta mesela G yirmi zirvesi yapıldı ve Türkiye o grupta e, lütfen var. Çünkü şu an itibariyle yirmi üçüncü ya da yirmi dördüncü sıraya düşmüş durumda Türkiye ekonomisi büyüklük açısından.
Doğru.
Onda da değer kaybediyoruz. Yani A K P hükümetiyle beraber iki, işte iki bin onlu yıllarda on sekizinciliğe kadar yükselmiş, hatta on yedinciliğe kadar yükselmişti.
on yedi on altıya kadar bile olabilir yani.
Değil mi? on yediye kadar yükselmişti, çok iyi hatırlıyorum. Ee, ama şimdi yirmi üçüncü yirmi dördüncü sıralara gerilemiş durumda. Bu da plansızlığın...
Hedefte ilk on, on ekonomi arasına sokacağız diyorlardı iki binli yılların başında ve girebilirdi de.
Evet.
Yani eğer istikrarlı yürüyüş olsaydı ilk beş, dört beş yıldaki olduğu gibi ilk on ekonomi içine Türkiye'nin girme potansiyeli vardı ama şimdi yirmiden bile çıktık.
Hocam bu yani müthiş bir kayma, müthiş bir ne diyelim değer kaybı aslında. Yani Türkiye'yi bunlar heba ediyorlar, yok ediyorlar aslında.
Evet. Şimdi bir ülkenin e, en önemli zenginliği nedir diye sorduğumuzda karşımıza birkaç alternatif çıkabilir. Yeraltı zenginlikleri çok önemlidir. Coğrafi konumu çok önemlidir. Ordusu, silahlı güçleri, bunlar güç unsurları, gücün unsurları çok önemlidir. Nüfus mesela, yani kitle olarak seksen beş milyon çok önemlidir ama hepsinin ötesinde bir ülkeyi bütün bu güçleri de kullanabilecek, aktive edebilecek en önemli stratejik unsur nedir dediğimizde nitelikli donanımlı insan unsurudur. Eğer hiçbir şeyiniz yoksa Japonya gibi, Güney Kore gibi, yani yeraltı zenginliğiniz olmaz, tarımınız olmaz, Japonya'nın ordusu bile yoktu. Ama nitelikli insan kaynaklarınız varsa o ülkeyi uçurabilirsiniz. Dünyada en iyi liglere taşıyabilirsiniz. İşte A K P iktidarının e, ülkeye verdiği en büyük zarar veya en büyük ihanet diyelim. Bu tam manasıyla bir ihanet. Ülkenin yetişmiş nitelikli donanımlı insan kaynaklarını biçti. Bu insan kaynaklarını biçtikten sonra yerin altı da altın olsa, üstünden gümüş yağsa, ne bileyim ordunuz şu kadar olsa, jeostratejik konumunuz hiçbir faydası yok. Onu kullanacak olan insan. Yani çok harika bir cihazınız var ama kullanabilecek insan yok. Onun gibi. Türkiye'de insanı bitirdiler. Nitelikli insanlar hep kaçtı Türkiye'den veya hapislere doldurdular. Onun yerine de üçüncü dünya ülkelerinin niteliksiz nüfusunu doldurdular. E, kamuya da öyle, bürokrasiye de öyle. Dolayısıyla hani böyle bir ülkeden e, bir iyileşme, bir zenginleşme, bir refah, bir gelişme veya askeri anlamda bir güç oluşturma falan bekleyemezsiniz. Bu ülkeye yapılan son on yıldaki en büyük ihanet.
Evet. Hocam bir taraftan bu var dediğiniz gibi, bir taraftan da Türkiye'deki demografik yapının değiştirilmesi hamlesi var. Ben bunu kesinlikle ve kesinlikle iyi niyetli bulmuyorum. Yok ensarmık, yok muhacirmiş vesaire. Bunu bu şekilde dini kullanarak, İslam'ı kullanarak e, millete anlatıyorlar falan ama bu böyle değil bence. Kesinlikle demografik yapıyı değiştirmeye ve belki de Büyük Orta Doğu Projesi içerisinde kendilerine verilen vazifeyi yerine getirebilecek hamleler e, atabilmek için, hamleleri yapabilmek için zemin hazırlamaya dönük bir uğraş olarak görüyorum. Çünkü bir ülkeye hem de kontrolsüz bir biçimde sekiz on milyon tane göçmen, sığınmacı adına ne diyorsanız deyin, ne diyor belirsiz insanı alıyorsanız bu çok büyük bir problem demektir. Ama bu bilinçli olarak yapılıyor gibi geliyor. O zaman Türkiye'deki bütün kaynakları dediğiniz gibi e, har vurup harman savuruyorlar zaten. İnsan kaynağını da yok ediyorlar. E, yok ettiler büyük kısmı itibariyle. Yeniden toparlanabilmek kim bilir kaç yıl sürer. Bu gelenlerle beraber değişecek olan demografik yapı Türkiye'yi tamamen e, alt üst edebilir.
Yani bir gelişmişliğin temel şartı, temel özelliklerinden bir tanesi insan, eğit-, insanın eğitimi ve donanımı. Yani eğitim deyince ille diploma akla gelmesin. Zanaat erbabı olma, sanat erbabı olma, bir şey üretebilme. Şimdi Türkiye'nin yaptığı şu oldu. Altın değerindeki insanlarını hapislere attı, işte sürgüne gönderdi, Türkiye'den kaçırdı. Farklı siyasi görüşlerden, sadece hizmetle ilgili demiyorum. Bugün artık hizmetle ilgili başlayan kıyım bütün nitelikli insanlara ulaşmış durumda. Hemen ikinci sırada bütün Kürtler, Kürtlerin okuyan, yazan, aklı erenleri, işte liberal kesimlerin önde gelenleri, solcuların pek çoğu filan. Bunların hepsine de kıyım oldu. Yani Erdoğan iktidarının yaptığı şey altın değerindeki insanlarını atıp, ihraç edip, yok edip, sürüp yerine bakırdan insanlar, tenekeden insanlar alıyor. E, dolayısıyla böyle bir ülkede gelecek için umutlu olacak bir sebep yok. Yani hani diyoruz hep ülkeleri yükselten nitelikli insandır. Buna Kore ile Türkiye'nin kıyası çok çarpıcı bir örnek. bin dokuz yüz ellilerde Türkiye Kore'ye Çin işgaline karşı asker gönderdi. elli iki NATO'ya girmemizin bir fidyesidir o aynı zamanda. E, o dönemlerde yani ellilerde açlıktan kırılan Kore'nin bugün global manada her biri Türkiye'nin bütçesi kadar şirketleri var. Kaç tane? Belki on tane yani. E niye? İnsanlar çünkü. Kore'nin de petrolü yok bu arada. Gazı yok, petrolü yok. Hani çok büyük toprakları yok, çok büyük nüfusu yok filan. Ama elindeki insan kaynağını çok iyi değerlendirdiği için işte bir kıyasla Kuzey Kore ile Güney Kore aynı milletin insanlarını değerlendiren daha demokratik bir ülke Kore. elli yıl önce aynı toplumdu. Bir tanesi de Kuzey Kore. Yani biri nerede, biri nerede bakılabilir.